Sonraki videoda hatırlarsanız size köy böyle ev gösterdim ve sonra 5-10 dakika, 5 dakika demiştim sanırım. Evet. 3 köylü çıktı. Buralara koruma koydum. Kıskandım ve kendi evimi de koruma koydum. Böyle burayı kapattım. Köylüler belki orada gezer böyle yağmur yağdığında. Böyle şey yaptım. Şimdi biraz daha çalışacağım. Buraya da bir deniz kenarı yapacağım. Böyle çok güzel olacak. Belki bir sonraki videoda buraya gösteririm. Gerçekten güzel olacak. Ben inanıyorum ve şimdi size kendi evimden ben burayı merak edip gitmek istediğimde. Ya sessiz ol ya. Gitmek istediğimde. Ay ay ay. Küçük kuçularım. Sakin olun. Sessiz olun. Böyle gideceğim ya. Evinize bakın ha. Bakıyorum. Evleri böyle yaptım. Küçük yani. Ama şuraya geçelim. En büyük evi görünce şaşkınacaksınız. Halı da koyacağım, merak etmeyin arkadaşlar. Burası böyle fırından iki tane koydum çok alan olmasın diye. Ben birazcık utandım bile. Burası en büyük ev, hatta size içini göstereyim. Ama aslında küçük, böyle uzunluğuna göre en güzeli oradaydı. Böyle gidelim gidelim. Burayı kapattım çünkü oradan bir şey çıkar. Böyle. Şimdi sizinle beraber mavi renkli bir halı, hayır hayır. Yeşil renkli koyacağım. Mavi koymayacağım artık. Neden derseniz, çünkü mavi İsrail rengi, o yüzden sevmiyoruz zaten onu. Ömer'in videosunda öyle anlamayın. Aslında ben güçlü olanı tutuyorum. Yani Filistin'i tutuyorum. Sakın öyle düşünmeyin. Ben her gün iyi taraftayım. Şimdi buradan hemen şöyle yeşil alayım. Hoşuma gitti o yüzden. Bu evi kime verdiysem şanslı kardeşim. Ne güzel halı da verdim ona.
Evet. Şimdi de arkadan başlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne dediğimi şaşırdım be. Arkadaşlar yaklaşık kaç saattir oyunda değil mi? Saat kaç bir bakayım. Saat 6:30. Bakayım gerçekten evet. Yaklaşık saat 11'den 1 saat, 2 saat, 3 saat, 4, 5, 6, 7 saattir oyundayım arkadaşlar. Ve çok emek verdim arkadaşlar. Yarın belki oyuna gireceğim birazcık daha. En beğendiğim ev bu. Böyle geniş birazcık. Şimdi arkadaşlar paralarım batıyor. Bir önceki bölümden size paralarımı gösterdim ya. Batıyor. Ben Ömer'e buralara bir ev yaptırıyorlar. Kalanıyla. Of. Ne mutlu oldum. Ya sabır. Niye ben uyudum? Benim evde inşallah köylü möylü yoktur. En küçüğü bu. Sizi seviyorum. Buraya da kırmızı koyduğum iyi oldu. En azından biliyorsunuz ki söyledim size az önce Filistin'in rengini. Tek renk siyahla beyaz eksik onlar. Hayır, evet. O renkler eksik onlar. En güzel yapıyor. Yani. Ev bu kadardı. Bir sonraki bölümde havuzu yapacağız. Şöyle bekle döneyim. Sizi seviyorum gerçekten. Bu iki eve emek olarak. Bir sonraki videoda denizi göstereceğim. Sizi seviyorum gerçekten. Görüşürüz. Bye bye.